Arkadaşlar, bugün size çok büyük bir video çekiyoruz. Hem de o kadar büyük ki aklınız gider. Beğenin, abone olun. Başka bir şey demiyorum. 3, 2, 1. Bir geçelim. Bugün pahalı ucuz serisinin birinci bölümü. Pahalıdan ucuza doğru uzaktan kumandalı arabaları sıralayacağız ve hangisi daha güzel deneyeceğiz. İlk uzaktan kumandalı değil. Ama böyle bir arabamız var. Bu. Böyle. Süspansiyonlu yaylı. Bakın. Bu en ucuz olanı. Orta yine orta çaplı güzel. Bu böyle bir Bumblebee arabası. Görüyorsunuz. Tam tamına 3 tane pilli çalışıyor. 1 2 3. Evet. Böyle. Bu böyle. Ne oldu? He, pil çıktı. Duyun. Pil güzel olmadı. Görüyorsunuz. Böyle. Bak, çocuk arabası. Eğlence için. Ve en pahalısına geçelim. Geçelim mi? Uzaktan kumandalı ama aklınız gibi. Aa, kumandayı unuttum. Olmuş. Evet arkadaşlar. Bunun da orta bu. Durun, dur dur tutacağım, kumandayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kumandayı da aldım. En pahalısı çok feci, aklınız falan gider. Traxxas. Yeni şarjdan çıktı. Fırından yeni çıktı, <laughs> sıcacık. Neyse. Şarj olması bu bataryanın bir gün sürüyor. Görüyorsunuz. Bu pahalı arabamızın gitmesine yarayan alet. Bu da kumandamız. Gözünüzü kapayın.
Dı dı. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı dı dı. Neyse, fazla uzatmadan geçelim. Buraya pil koymuyoruz. Bu bir günde şarj alıyor. Şimdi şöyle bir yakınlaştırayım da göstereyim. Şarja bakıyorum telefonu, kusura bakmayın. 8, neyse. Evet. Görüyorsunuz. Fazla belli olmuyor. Heh. Şunun içi var böyle dişleri. Bunu da böyle yapıyoruz. Bunun burada bir tane mandalı var. Taktık. Böyle yerleştireceğim. Tabi yerleştirebilirsem. Evet, görüyorsunuz. Hazır. Neyse arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Ben bunu ufakken çok kırdım, o yüzden böyle. Ama dayanıklı. Almanızı öneririm. Ben bundan memnunum. %100 eminim siz de memnun kalırsınız. Çünkü bütün siz YouTuber'sınız. Yok, takipçisiniz. Görüyorsunuz. Hazır. Bu da tam tamına iki tane pille çalışıyor. Bu o kadar sarsıldım ki ben bunu. Nasıl desem, kumanda artık çalışmaz bir hale bile geldi diyebilirim. Çekse bu. Heh, geldi ışık. Lastikler şişiyor, gördün mü? Neyse, fazla uzatmadan görün. Çekebiliyor mu ki?
Sağ sol yapacağım ama telefonu tutuyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Böyle. Yani güzel. Ben bunun tadını çıkartayım. Hadi görüşürüz.